Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Cenab-ı Allah'a hamdü senalar olsun ki yeni bir hatırlatmalarda bizi buluşturdu. Bugün kısa bir hatırlatmamız şu olacak. Sonra devam edebiliriz belki. Hazreti Ayşe radıyallahu teala anha annemize ashab-ı kiram sordu. O da peygamberimizden duyduğunu cevap verdi. Soru şuydu: Eyyül a'mali ahabbu ilallah. Cenab-ı Allah'a en sevgili ameller nelerdir? Ya da en sevgili amel nedir? Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buna çok açık, çok net, çok anlaşılır ve çok da bizim için sevindirici bir cevap verdi. Edvemuha ve ingalle. Az da olsa devamlı yapılandır buyurdu. Değerli kardeşlerim, az da olsa devamlı yapılan ameller hayır ve bereket doludur. Atalarımız boşuna damlaya damlaya göl olur dememişler. Günde <clears throat> bir sayfa kitap okuyan her gün okuduğu için, günde bir sayfa kitap yazan her gün yazdığı için, bir de bakarsınız ki önünde bir sürü bereketler olmuştur. Devamlı yapmak marifette de çok önemli. Her gün atan okçu derler. Bir işi devamlı yaparsa bir insan eli yatkınlaşır, bütün vücuduyla otomatiklik kazanır. İşler çok kolay gider. Bazen öyle işler var ki bize yap deseler ölürüz de yapamayız derler. Halbuki alışırsanız çok kolaydır. Ya ne var bunda der bilen, ama bilene tabi. <clears throat> Değerli kardeşlerim, ibadet kelime anlamıyla Cenab-ı Allah'a kulluk etmek demektir. Aslı boyun eğmektir. Hükmüne lam olmaktır. Tapmaktır. Efendim, <clears throat> itaat etmektir kısaca. Allah Celle Celaluhu bizi imtihan için yeryüzüne gönderdi. Önce bu kainatı yarattı. Yerleri ve gökleri. Çok güzel, muhteşem bir şekilde. İçinde insan rahat etsin, güzel güzel yaşasın diye. Sonra burada nasıl yaşanır? Yaşama kılavuzu. Bunu öğreten dini gönderdi. Allah katında bir tane din vardır, o da İslam. İnne dine indallah el İslam. Hazreti Adem'e gelen din de İslam'dı. Hazreti Nuh'a gelen din de İslam'dı. Hazreti İbrahim'e ve Hazreti Muhammed Mustafa'ya hepsine salat ve selam olsun.
Aynı dindi. Ama <clears throat> zaman içerisinde dinlerin insanlar çoğaldıkça, hayat karmaşalaştıkça bir tekamülü var, bir tasaffisi var, bir gelişimi var. Ve bunun en güzel gelişimi haliyle en sonda Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme verilendir. Bazıları semavi din diye, İbrahimi din diye sanki bugünkü Yahudilik